Hazreti Mevlana'nın 749. Vuslat Yıl Dönümü törenleri Konya'da başladı. 17 Aralık'a kadar devam edecek etkinliklerde Sema Ayini Şerifi, sergi, tiyatro ve konserler olacak.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Sen ki alemlerin Rabbisin, bizleri yaratan.
Önce Şems-i Tebrizi Türbesi ziyaret edildi. Ardından nevbe yürüyüşüyle kortej eşliğinde Mevlana Meydanı'na ulaşıldı. Hazreti Mevlana'nın 749. Vuslat Yıldönümü Uluslararası Anma Törenleri Konya'da başladı.
Actually, it's a really great day.
Gerçekten çok harika bir gün. Çünkü insanlar bu özel günü kutlamak için buraya gelmişler. Herkes Mevlana'ya ait onca güzel hatırayı ve düşünceyi yeniden anımsıyor.
Really good for everybody to come here and to.
Program kapsamında Mevlana Müzesi'nde Gülbank merasimi de icra edildi.
11 gün sürecek Şeb-i Arus törenleri kapsamında 12 başlık altında programlar gerçekleştirilecek. Sema ayinleri, sergiler, tiyatrolar ve konserler gibi etkinliklerle ziyaretçilere zengin bir içerik sunulacak.
Etkinliklerin bu yılki teması Hazreti Mevlana'nın "Dost ol da dostu gör" sözünden ilhamla dostluk vakti olarak belirlendi.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Daha önce de gelmiştim ama bugün daha farklı bir anlam ifade ediyor. Benim için hoşgörü, sevgi ve bir felsefedir Mevlana.
Etkinlikler 17 Aralık'ta sona erecek.